Evet kızlar, merhaba deyin. Çok cansız bunlar arkadaşlar. Evet. Nereye yardım? Havva Hanım düzgün poz verin. Havva Hanım çok şey oldu bugün. Gözlerinizi gösterin, eyelinerınızı bakayım bir. Evet, pilav bekliyoruz. Birazdan bu şeylerini, açları pilav yerken göstereceğim herkese.
Tamam, sus.
Arkadaşım bir aldıyı sorardım.
Evet, Havva pilavını aldı, yiyor arkadaşlar. Havva göster pilavını. Oha.
Sürekli ben bir şey yerken çekiyorsun ha.
Evet, hadi ye. Ayranını bakayım Betül, ayran güzel mi? <laughs> Tepkisini alalım Betül'ye bakalım. Nasıl? Mis mis. Havva da pilavı beğendi. Onu da dene bakalım. Yat bakalım.
Sen de ye. Sen bu kadar
İnşallah görünüyordur.
Güzel ya. Dur şunu da alayım.
Kanka şeye benziyor. Lokantadaydım, pasta sos aynı bak. Pastanın üzerine aynı ben döküyordum ya bu sostan. Lokantada oluyordu. Güzel ya. İnsanların dikkatini çekiyor mu? Hava sen hayatını mı yaşayacaksın?
Şu an beni akrabasının düğününe götürecekmiş, dans edecek.
Siz. Oo.
Annesiyle de konuştum.
Bugün yeterince ifşa çıktı. Buradan baştan başa yürüdüm burayı bugün.
Şu bizim gittiğimiz yer mi? Ta götüren var ya.
Olabilir.
Siz Simpaş'a gittiniz herhalde.
Evet Beyza, şimdi bana bak. Seninle bir konuşma yapacağız. Vlogumda ilk defa varsın. Mutlu musun?
Değil ya.
<laughs> Doğru diyorsun oğlum, ünlü olacak. Nasıl mutlu olmaz ya? Nasıl mutlu olmaz? Sen de mi? Allah belanı vermesin. Mutlu olman lazım Beyza. Bir şeyler söyle. Evet, söyle işte bir şeyler. Bir bilgi. Bir bilgi ver kendin hakkında.
Benim sayemde ünlü olacak.
<laughs> Çok haklısın Beyza'cığım. Devam edelim. Ha.
Yanlış tarafı çekiyorsun manzara. Manzara.
Betül üşüdün sanki biraz değil mi?
Evet, biraz dondum gibi oldu.
En iyi Beyza sallanıyor. <laughs> Alper emin olmaya. <laughs> Ben eminim. Bu büyük bir itham hava. Nasıl ya? Bizim köyde kalsadan daha mı iyi bu Gölbahçe? Allah'ım ya. Betül doğruyu söyle. Hangisi daha iyi? Allah aşkına doğruyu söyle.
Sağ.
E oğlum ya bizim köyün turistik alanlarıyla sizinki yarışabilir mi?
Bir Darıverenli olarak burası daha iyi.
Hadi lan. Senin Allah ceza. Var Darıverenler, buradan Beyza'yı linçlemeye bekliyorum. <laughs> Hava sen tabii Akalan olarak bizim köyün düşmanı olduğundan böyle yapıyorsun. <laughs> Beyza <laughs> yapıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Gölbahçe'yi göreceğiz. Pamukkale'nin nesi oluyor burası? Nesi? Tanımlayın lan Gölbahçe'yi, nedir?
Bahçesi.
<laughs> Bahçesi.
Yaratıcılık diz boyu.
Ama harbi güzel oluyor.
Suyu var mı?
Şu suyun sesi var ya, insanın kafasını dinlendiriyor.
Akşam buraya mı geliyorsunuz?
Evet, aşırı geliyor mu? Şurada görüntülü alalım.
Hatırladım. Konuşamadığımız gün.
Hatta
Gölbahçe'ye yaklaşıyoruz arkadaşlar.
dedikodusunu yaptınız.
Güzel gerçekten lan. Ama bizim halı sahanın yanında onu bir açığa getir.
Gets kick.
<laughs>
Tipe bak ya.
Köpeği yanında mı kanka onun? Ha. Burada da fotoğraf çekinmezsek olmaz. Boşuna sadece video çektim, asla anlamıyorum.
Keşke yapabilsek.
Çok güzel.
Şimdi Beyza Darıveren'in halı sahası mı güzel, burası mı daha güzel?
Darıveren'in halı sahası. Yarışamaz oğlum.
Hala mı? Git o zaman, hadi git.
Betül ne diyorsun?
Hadi buradan git.
Betül ne diyorsun lan?
Git.
Su içeceğim oradan.
Ben de
Bakayım. Ama Betül hatırlamıyorsun ne yaşadığını sen bence.
Ya ben adımı niye unuttum?
<laughs> Vallahi bugün bir şey yaşıyorum kanka.
Duş alıyoruz burada. Evet.
Ha, Beyza hadi gir.
Aa, şurada çok güzel.